Efendim, Hazreti Mehdi'nin alametleri nelerdir diye bir soru gelmiş. Mehdi'nin alametleri kıyamete yakın dönemde olan şeylerdir. Mesih olayıdır, Dabbetül Arz'dır, efendim Deccal olayıdır. Yani şu anda uzak olan şeylerdir. Geleceği Allah bilir. Şimdi dünyadaki cinayetleri gösteriyorlar, Mehdi geldi diyorlar. Bu dünyadaki cinayetler bugün değil ki. Asırlardır var. Asırlardır katliamlar var, insanlar öldürülüyor. Yüz binlerce insan katledildi. Yani cinayetler zulüm aşkındır diye Mehdi gelecek diye bir şey yok ki. İnsanları böyle şeylerle meşgul etmek doğru değil. Zamanı gelince Mehdi gelir. Mehdi gelince de size sormayacak. Kimseye sormayacak. Müsaade var mı demeyecek. Mehdi'nin medyaya da şuna buna da ihtiyacı yok. Geldiği zaman gelir, herkes de bu işi bilir. Tıpkı herkesin Deccal'i tanıyacağı gibi. İlla bir ilana, reklama gerek yok. Zamanı gelince Allah gönderir. Ama sen Mehdi bekleme. Sen Mehdi'nin yapması gerekeni yap. İslam'ı anlat. İnsanları doğru yola yönelt. Yapılması gereken budur.